Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Terraria'da geçenlerde yapmayı bulduğum boss'u çağırmayı deneyeceğiz. Bu boss tabii ki de Eye of Cthulhu. Tabii ki de hesabımız bu. Girelim bakalım. İki map'ten birisinde gireceğim. Ben e, size bir tane boss'u göstermek istediğim için bu map'te girmek istiyorum. Ondan sonra zaten diğer map'e geçeriz. De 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 de. Güneşle oynamak bu oyunda normal oyundan daha keyifli. Hızlıca güneş gelsin. Hemen bak doksan altıya çıktı, iyi. Bu taktiği Terraria'yı indirmeyi biliyorsanız siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman bir anda atlayabiliyor bazen. Ama bu ondan kaynaklı olmayabilir. Ama ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ve hadi devam edelim. Şu ayı da götürelim. Arkadaşlar sesim biraz kötü olabilir. Bundan dolayı biraz hasta olduğum için sesim kötü geliyordu olabilir. Oo, benim envanterim, envanterim niye bu kadar fazla dolu? Helpling banner mı? Banner asayım şuraya. Bari oraya asayım. Bunlar benim bir işime yaramayacak. Ama gene de şöyle bir yapalım. Summoning eşyasıymış arkadaşlar bu. Peki bu herhangi bir saldıran canlıya saldırıyor mu? Herhangi birine saldırmıyor. E bu ne işe yarıyor o zaman? E sandık bundan daha iyi. Şunu artık çıkartacağım. Boş boşuna yer kaplıyor. İkisini aynı anda koyamıyoruz. Bari peşimizde küçük bir tane böyle bir şey geçsin. Bekleyin arkadaşlar, ben bu kamerayı yakınlaştırayım. Şu mumyaları indireceğim. Uzi'mle hem de bakın adı Uzi. Şunları atalım. Çünkü işimize yaramayacak da şu Godibek'i bir denemek istiyorum. Gene iyi bir şey yok. Neden? Şunları da bir şey yapalım da. Belki işimize yarar.
Ya ben hepsini atacağım. Masked Ball denilen şeyler de hiçbir işime yaramıyor. Silver Bullet var. Onlar benim daha çok işime yarıyor. Bu neymiş? Pearlstone Block. Hiçbir işimize yaramayacak. At, attıkça atıyoruz vallahi her şeyi. Şunu da at. Şunu da at. Bu da bir summoning item'ıymış. Mimic çağırıyor. Shadow Mimic. Ama şu an o bu işime yaramayacak. Bundan dolayı şunları şöyle yerleştirelim. Arkadaşlar sizin şu ana kadar hiç boss kesmedik. Bu map'te bugün boss kesmek için girdim. Size göstermek istediğim bir boss var çünkü. Bir saniye arkadaşlar. Biraz beklemem gerekti. Hey. Yan ekran gitti. Hah. İniyoruz arkadaşlar ama önce bir şu ışığı alalım. Hadi bakalım. Yavaşın yavaşın yavaşın. Ay insanın bari bir katkısı olur be. Rotten Chunk'ın hala ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Ne olduğunu birisi bana anlatırsa sevinirim. Chat'te Terraria'yı oynayanlar bana daha da fazla bilgi verirse sevinirim. Buradan devam ediyoruz. Bakalım. Evet, burası bir madene çıkıyor. Hey dostum. Boss kesmek için. Mami tişörtü vardı. Mumya tişörtü yani. Bakın arkadaşlar, bunların yanına gel. Altarların yanına geldiğinizde bu setleri öğretebiliyorsunuz. Ama sizin nasıl yapmanız gereken Ancient Hallowed Cask. Çünkü bu yirmi dört defans veriyor. Ve ben de bundan kullanıyorum ve elli üç defansım var. Hey dostum.
Bunu çıkartınca ha, gene de duruyorlar. Şu an bir sorun var herhalde. Tamam. Tamam ben geliyorum. Arkadaşlar hala alakalı bir şey bulamadık. Alakalı bir şey dediğim arkadaşlar bu renk ışık. Evet arkadaşlar az önce bir sorun olduğu için durdurmak zorunda kaldım. Ee, şu an burada bulabileceğimiz bir boss'un olmadığını fark edebildim. Çünkü boss çağırmak için gereken şeyler şu an burada değil. Aha şunun gibi bir boss zaten. Duvardan duvara, duvardan duvara atlıyor. İç, duvarın içinden geçiyor falan. Tabi doğru düzgün bir şey bulamazsanız olmaz. Ee, eğer düzgün bir şekilde devam edebilirsiniz, o boss'u da çağırabilirsiniz. Ama ben burayı tamamen bitirmişim herhalde. Bundan dolayı şu an göremedim. Ama buraları kazacağım ve arayacağım. Eğer bulamazsak bugünlük de bu kadar. Devam edelim. Neden bunlar benim sürekli etrafıma dolaşıyor? Evet arkadaşlar. Evet, bir ev bulduk sonunda. Girelim bakalım içinden ne çıkacak. Bakalım. Ve artı yirmi mana veren bir ayakkabı çıktı. Deneyelim bakalım. Ama işe yaradığı pek söylenemez. İşe yaramıyor. Hem bot da yok olmuş.
Evet arkadaşlar, bulamadık ama birkaç tane hard mod sonrası gelen şeyleri gösterebildim. O boss'a benzer bir e, şey geliyor. Cursed Flame diye bir şey vardı. Bakalım neymiş o. Hmm, ne olduğunu bilmiyorum. Ve nerede olduğunu da bilmiyorum yani şahsen. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Başka bir gün belki bir boss çağırma videosuyla da karşılaşabilirsiniz.